Cansu bacı, Rüya bacı, bakar mısınız?
Günaydın.
Hayrola?
Üstüme bir şeyler olacak. Vaktiniz varsa bana yardım eder misiniz acaba lütfen?
Süper bir dahi diyorum sana Vural.
Hadi canım, vardır bir numarası. Ben öyle palavra herifleri çok gördüm.
Tamam tamam. En yakışıklı ve en zeki sensin.
İlk bakışta anlamak imkansız ama HAYDAR çok özel bir insan.
Öyledir. Aslında özel biri olduğu iyice gözlerine bakınca hemen anlaşılıyor. Hele alnının açıklığı. İnsan hemen başkalarından farklı olduğunu hissedebiliyor. Ben fazla zorlanmamıştım. Hmm. Geç mi kaldık? Yo. Merhaba, ben Ayten. HAYDAR nerede?
Sanırsam buradayım Ayten bacı.
Rüya, galiba imajı biraz fazla kaçırdık. Milletin ağzında küçük dil diye bir şey kalmadı.
Beğenmedin sen.
Yo, şaşırdım biraz.
Hadi millet, kalkın bize gidiyoruz. HAYDAR, koluna girebilir miyim? Çok hoş görünüyorsun.
Patates tarlasını sürerken öldü. Şarbondan.
Ay canım, yazık, üzülmüşsündür.
He, severdim benekliyi. Uslu hayvandı, sizden iyi olmasın.
HAYDAR hayatın sürprizlerle dolu olduğunu söylemek istiyor.
O sene bir de patates tarlasını köstebek bastı. Mahsulün yarısı gidiverdi.
Çok haklısın HAYDAR. Hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Ne kadar güzel ifade ettin.
Tezek de kurutamadık. Çırpı yaktık hep.
Koşullar ne olursa olsun yaşama direnmelisin diyor HAYDAR.
Ya hayata hiç böyle bakmamıştım. Önümde yeni pencereler açılıyor.
Ceryanda kaldıysan kapatalım.
Orijinal bir filozofi değil mi?
Bak bakalım beğenecek misin?
Güzelmiş, tepe tepe giy.
Aa, sana almıştım.
Depeche Mode. Dinle, hoşuna gidecek. Sonra bana fikrini söylersin.
Sağ olun bacılar. Zahmet etmişsiniz.
Ama artık bize bacı deme HAYDAR. Kız kardeşin olmak isteyen kim?
Ayten yavaş yavaş kalkalım. Geç oldu.
Ne güzel oturuyorduk.
Yalnız gitmeyin. Ben de geleyim.
Ama daha yeni başlamıştık.
İstersen sen kal HAYDAR.
Olmaz. Anca beraber, ganca beraber.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle. güle.